Buraya Dursun biz oturuyor. Merhaba. Bir sürü insan şurada bir şey bir yere bakıyorlar. Bakalım nereye baktıklarını.
Kameraya mı alıyorsun?
He. Bakalım nereye bakıyorlar. Bu da Zeki abi kollarına nasıl? He? Dakikayı çektim. Bu millet nereye bakıyor? Ona bakalım.
Ahmet abi oraya çek hemen.
Abi kayıklar altına çek, kayıklar. Ahmet abi. Kayığa bin de kayıklar altına çek, oradan daha iyi çekiyorsun abi.
Bunlar ne yapıyor? Herhalde balık çekiyordu. Ağ atmışlar demek ki.
Abi Ahmet abi al da çek şunu bir.
Şurada bak balık, bir balık ağa doğru atmışlar. Şunlara bakalım.
Oraya attırdı oraya, kendisi balığı nasıl buldu oraya?
Ha buraya bak, ha buraya bak.
Balıkları görüyorsunuz ağda.
Aa, ötesi beyazladı.
Şurada da var.
Ha bak içinde dolanıyor ama ha bak dolanıyor bak abi.
Ha geliyor buraya.
İçine dolananı ben görmedim ki.
Ha buraya da buraya.
Bunların yaptığı da balıkları ağlara doğru kovalamaya çalışıyorlar. Bak orada balık var ağda. Hep beraber görelim. Yakın plana gelelim.
Tabii oradan bak kaçtı.
Bak o görünen balık. Bizim köy böyle işte. Elini uzatıp balığı tutarsın. Bu şekilde. Oradan şöyle karaya kadar balık ağı serilmiş. Balık çıkacak yer bulamıyor tabii. Gelip ağa tıkılıyor.
Aa, ondakine bayağı var ha. He.
Yakay takip ediyor oraya yakay. Size
Oraya ince ağ mı attılar?
Trabzon'a kuşu daha işte çek.
Yusuf herkesi tanıt bakayım bu kimdi diye.
Tartma bırakma sen şimdi bunu bir.
Herkes tanırsın he.
Bunu sen şimdi mahviyeceksin bize de böyle seyretsin konuyu. Doğru değil sahada.
Onda görmüş müydü?
Aç karı yaşa ondan ne biçim? Hey karı yaşa çek. Sen ne diyorsun ya? Ha böyle dur sen de cüzdan ha bak nerede poz vereyim poza bak. Sen bu pozu ver.
Herkes çıkar, herkes çıkar.
He.
La herkes alsın bu tarafa doğru.
Ha öyle tutun ha öyle dur. Ha bu çıkmadı. Ha bu pek trafik koma kameranın aynası bozulur.
Burada aracı. İsmail hiç görmüyor hiç. İnceler biraz daha lala oluyor galiba. He.
Niye arkadaşlarına anlatırsın benim köyüm böyle.
Tabii canım ya, hepsi hasta.
Tabii. Oktav falan liman orası iptal oluyor. O tarafa yeni liman yapılıyor.
Evet. Dün gittim daha kafadan çektim.
Ne kadar yeniliyorsun galiba öyle değil mi?
Ulan şimdi şey açacak oyna öyle. Dur geleyim. Kahveye bu an kimse gecesi şöyle balık tutuyor. Ver bir çay da biz içelim da hep sen mi içeceksin ya?
Bedava mı çekiyorsun?
Bedava mı çekiyorum ya? Reklam ha.
Dayakan çayı.
Bu kahveye şey çekilmişti değil mi? Açelon televizyon filmi. Ya bu kahve o kahve işte ha. Tarihi kahve.
Buzdolabı bir şey çekilmiştir.
İlk önce şey taşları
Kim var? Nihat abi mi?
Var mısınız abi?
Çıkaracağız oğlum Nihat abi tabii sen.
Ha, yenisi mi ki? Derelerde de bir şeyler var dediler galiba.
Olur da o şimdi bir dinlendi ya.
Şeyi boşaltıyorlar şimdi kamyon he.
Yani burası bir ben kaldı.
Önce bir tane düşürüyor. Ondan sonra damperi kaldırıyor ki devrilmesin diyeymiş.